Merhabalar arkadaşlar, benim adım Ali, soyadım Kertmen. Giresun Tirebolu Şehit İsmail Kefal Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Harita Kadastro bölümünde okuyorum. Bugün sizlere TAKBİS üzerinden satış nasıl yapılır, nasıl başvuru alınır E-Devlet'ten göstereceğim. Satış için şimdi gerekli olan belgelerimiz masanın üstünde var. Hocam yaklaşırsak göstereyim size. Öncelikle <clears throat> başvuru almak için web tapudan şu şekil bilgilerimiz gerekiyor. Ben bunları sırasıyla anlatacağım sizlere. Daha sonrasında da satışı yapmak için şuradaki kağıtlardan göstereceğim size. Burada bayağı bir işlemleri var. Sonrasında işte ismi bildikten sonra vatandaşlara tapularını teslim ediyoruz. Eğer bu <clears throat> arsa satışıysa mavi tapu, ev satışıysa kahverengi olan tapudan tapuyu vatandaşlara iletiyoruz. Şimdi <clears throat> size TAKBİS üzerinden satışı anlatacağım. Satış nedir? İlk önce ondan başlayayım. Satış, atıyorum iki tane malik var. Bu iki maliklerin herhangi birine tapu devri olarak geçiyor. Yani atıyorum şu şekil. Ben karşı taraftaki malikten bahçesini almak istiyorum. Bahçe olarak örnek veriyorum. Bahçesini almak istiyorum. O da bana belirli bir miktar karşılığında arazisini satıyor. Bunun için de öncelikli olarak kadastro geçmesi lazım. Benim tapuyu almam için, satışı göstermem için kadastrodan üzerine geçiyor. Daha sonrasındaki bu noktalar bize geliyor. Yani oradaki bilgiler bize geliyor. Biz de kadastro bölümünden noktaları alıyoruz. Daha sonrasında ise işleme başlıyoruz. İşleme başlamak için bize işlemin malikin adı ve soyadı lazım. Hem alıcının hem satıcının. Şimdi şu şekilde başlayayım. Satış işlemi maliye tapu harcı ile belediyeye bildirilen emlak beyan değerinde az olmak üzere satış için beyan edilen değer üzerinden satıcı ve alıcı için ayrı ayrı her yıl belirlenen oranlar tapu harcı tesis edilir. 492 sayılı harç kanununun tarife 20A pozisyonu gereği döner sermaye işletmesinde her yıl belirlenen fiyata göre değişir. Şimdi bu döner sermaye ücretimiz normal belediye her sene kendine özel, yani kendine özel demeyeyim de her sene belirli bir rakam çıkartıyor. O rakamın ne altında ne üstünde olamaz. Bazen vatandaşlarımız bize soruyor ne kadar tutar diye. Belirli bir fiyat veremiyoruz. Dediğimiz gibi belediyenin belirlediği rakamların dışına çıkamıyoruz. Şimdi satış için yapılması gerekenler TAKBİS. Yani satışı TAKBİS üzerinden yapacağız. Takbis'i de size kısacası şuradan hemen göstereyim. Biz satışı bu <clears throat> program uygulama üzerinden yapıyoruz. Ama şimdi size bunu detaylı bir şekilde gösteremiyorum çünkü resmi özel bir şey olduğu için size kağıt üzerinden anlatmaya devam edeceğim. Şimdi satış için ilk önce şöyle gösteriyor. İşlemler monitörüne tıklıyoruz. Bizim ana ekranımız şu şekilde.
Satış için ilk önce işlemlere tıklıyoruz. Daha sonra başvuru monitörüne tıklıyoruz. O bize direkt şey yapacak. Bunun iki yolu var. İkinci olarak sağ alt köşesinde bulunan küçük ekranda yeni başvuru bölümüne mouse ile çift tıklanır. Başvuru monitörü ekranı açılır. Daha sonrasında satış yapmak için önümüze şu şekilde uzun bir şey çıkacak. Aslında çok uzun değil. İkinci işlem olarak işlem tanıtımı, başlama, şekil seçimi. Burada işlemler kısmına tıklıyoruz. Daha sonrasında hemen Tapu Sicil Müdürlüğü işlemleri. Yine bize bir şu şekilde bir yer açacak. Daha sonrasında mülkiyet işlemleri, intikal işlemleri, satış işlemleri, karşı taraftaki kişi başvuruyor, yani satıcı başvuruyor. Yani malikin talebiyle herhangi bir şirket üzerine satış değil. Bu malik üzerine gelen bir satış. Daha sonrasında seçiyoruz buradan. Malikin talebiyle seçtiğimiz zaman yeşile tıklayıp buradan çıkıyoruz. Şuraya tıklayacağız. Üçüncü işlemimiz ise zemin tespiti ekranında yer kriteri sekmesi seçilerek işlem konu ada parsel varsa bağımsız bölüm numarasını yazılır. Bağımsız bölüm nedir? Şu şekilde anlatayım. Eğer bu satış bir TOKİ satışıysa veya herhangi bir şirket satışıysa bağımsız bölüm olarak geçer. Bağımsız bölümde kat mülkiyeti olarak geçer. Yani şu şekilde anlatayım. Bağımsız bölümü herhangi bir daire ise veya bir apartmansa o kütükte yazan numarayı buraya yazmamız gerekiyor. Şimdi de size tapu kütüğünün bir örneğini göstereceğim. Görsellerden göstereyim hemen. Şu şekilde. Burada tabii bu bir örnek, çok yakınlaştırmamış. Biz de çok yakınlaştırmayacağız. Resmi bir şey olduğu için. Bağımsız bölümlerde şu tapu kütüğünün şu tarafta numarası yazar. Bu eğer bir ev satışıysa. Ama bizimki burada bizimki de burada ev satışıymış. Yaklaştırır mısınız hocam? Öncelikle <clears throat> ada numarası girilir. Bizim resmi senet dediğimiz bir bilgi var. Onu da gösteremem. Çok özele giriyor. Ada numarasını giriyoruz. Parsel numarasını giriyoruz. Varsa bağımsız bölüm numarası. Yani eğer bu bir satış, ev satışıysa buraya yazılır. Bağımsız bölüm numarası. Sonradan şurada görmüş olduğunuz bir 3 nokta var. Buraya tıklanır. Burada Giresun ilinde Avcılı Köyü, Orta Cami Köyü, Işıklı Köyü, bunlar herhangi bir köy. Buradan seçilerek yeşille çıkılır. Daha sonrasında şurada görmüş olduğunuz şimşek işareti var. Biz buna F9 diyoruz. Buraya tıklanarak önümüze bir, yani o alanın bulunduğu yer gelecek. Onu da şu şekilde göstereyim. Bu şekilde geldi. İkilizce köyü falan yazıyor burada. Demin ki dediğim gibi herhangi bir köy olabilir bu. İşlem resmi senette yazan köy. Buradan buna tıklayarak yeşile seçiyoruz.
Daha sonrasında ikinci işlemdeyiz. İşlem taraflarının belirlenmesi ekranında taraflardan satıcı, malikler kısmı sistem tarafından otomatik olarak ekrana getirilir. Kişi seçilerek, yani burada şurada bir kafa işareti var. Biz buna basıyoruz. Burada bize kişi mi, yani temsilcisi mi gelmiş, bizzat mı gelmiş, sistem numarası mı olarak bize buradaki hepsini döküyor. Butonu ile temsil tipi belirlenir ve bu temsil şekline göre kimlik girişi yapılır. Taraf bizzat gelmiş ise bizzat temsil tipi seçilir veya kimlik kontrolleri yapılır. Buradaki kimlik kontrolünü yapma amacımız bizim resmi senetteki olan TC kimlik numarasıyla aynı kişi mi? Bazen yurt dışı kimlikli olabiliyor. Bunu değiştirmek için yeni sicil no atmamız gerekiyor. TC kimlik numarasını yazıyoruz. Kağıttaki, yani bizim resmi senetimizdeki kişiyle buradaki kişi uyuşuyor mu diye ona şey yapıyoruz. Oradan ekle butonuna tıklıyoruz. Yukarıda ekle butonu vardır. Oraya tıklıyoruz. Daha sonrasında yeşille çekiyoruz ki oradaki kişi kağıtta yazan kişi mi? Buradaki, yani burada bizzat temsil tipi seçilir ve kimlik kontrolü yapılır. Az önceki anlattığım gibi buradaki kişi o TC'sini yazdığımız kişiyle uyuşuyor mu? Biz buna herhangi bir vekaletnameyle de bakabiliyoruz. Eğer verilen kişi burada değil başka bir ildeyse vekalet verir. Vekalette de o verilen kişinin TC'si ile buradaki TC uyuşuyor mu veya her vekalette resim vardır. Vesikalık kafa fotoğrafı vardır. O kişiyle bu kişi aynıdır. Sistemde de kayıtlıdır bu resim. Şimdi devam edelim. Alıcı tarafı giriş yapması için ekle butonu ile kişi tiplerinin bulunduğu listeden kişi tipi seçilir ve seçilen kişinin tipine uygun olan sorgulama ekranına getirilir. Şimdi bizim burada yapmamız gereken tek şey şudur. Tanıtım no bilgi ile arama. Biz buraya tıkladıktan sonra bize iki tane yer gelecek. Bunu herhangi bir de yapabilir. Bu kağıtta birinci işlemden seçmiş. Bunun iki türlü yolu var. Az önceki söylediğim gibi tanıtım no ile arama ikinci yoludur. Buradan isim yazıyoruz. Bu isim herhangi bir şey olabilir dediğim gibi. Okan, Bünyamin, baba adı, ana adı falan yazılır. T burada ili ilçesi. Cinsiyeti, vatandaşlık tipi. Bu vatandaşlık tipi önemli. Bize verilen vekaletnamede atıyorum yurt dışı vekaleti var. Bu herhangi bir şirket portalından olabilir. Yurt dışındaki adam vekaleti veriyor. O vekaleti veren kişi buradaki bizim satıcı kişimiz de olabilir. Daha sonrasında dördüncü işleme geçelim. Burada tekrardan yine bu kafa şeyi önümüze çıkıyor. Adama tıkladıktan sonra buton ile temsil tipi belirlenir ve bu temsil şekline göre kimlik girişi yapılır. Taraf bizzat gelmiş ise bizzat temsil tipi seçilir. Taraf bizzat gelmediyse az önceki anlattığım gibi vekalet üzerinden yola çıkarılarak yapılır. Ama bizzat geldiyse direkt alıcı zaten o bizim emlak beyan değerlerimizde kişinin, satıcının bizzat geldiğine dair yazı orada vardı. Gelelim hocam tekrardan. Şimdi dediğim gibi alıcıya gireceğiz. Burada alıcımız bizim bizzat gelmemiş yani tam belli değil bizzat mı yoksa temsil tipiyle mi gelmiş. Dediğim gibi örnek bir çıkardığım için.
Bünyamin alıcı kısmına tıklıyoruz. Şurada bakın kalemle çevireceğim. Şurada ekle tipine basmamız gerekiyor. Bastık. Sonra alıcıya tıkladık. Alıcıyı M. Bünyamin Okan olarak o zaten sisteme kayıtlı olduğu için direkt atıyor. Hemen geçelim. Kişinin kimlik bilgileri ekranı kapanır ve aşağıda görülen işlem tarafından belirlenmesi ekrana dönülür. Bu ekranda kaydet. Bu şekil çıkan şeyi kaydedeceğiz. Butonu ile kaydedilerek açılır. Bakın burada bizzat gelmiş dediğim gibi. Bu bizzatı seçmek için de şuradaki kafaya tıklayarak buradan aşağıya doğru dökecek bizzat mı, temsilcisi mi, sistem mi? Burada dediğimiz gibi bizzat yapmış. Şimdi dördüncü işlemde işlem monitör ekranında dördüncü sıradaki işlem DHM kontrolü aşamasıdır. Herhangi bir işlem yapılmayacaksa kaydet butonu ile işlemlere devam edilir. Biz burada dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci işlemlere herhangi bir şey yapmıyoruz. Çünkü yönetmelikte bu şekilde geçmiyor. Beşinci işleme geliyoruz. Burada da yakından sadece sözel olarak bahsedeceğim. Dediğimiz gibi geçmiyoruz. Rehin kontrolü ne demek? Üzerinde herhangi bir atıyorum icra, ipotek, banka ipoteği, şerh, bu gibi maddeler var mı? Yoksa bu işlem devam edilir. Dediğim gibi 5. işlemi de geçtik. Şimdi 6. işlemdeyiz. İşlem monitör ekranının aşamaları kaydet butonuyla devam ediyor. Dediğim gibi eksik bir vergi varsa bu sistem burada bizi geçirmez. Burada belirtir bize. Yine sadece sözel olarak devam edeceğim. Direkt geçiyor. 7. işlem tescilde esas bilgilerin alınması. Burayı da dediğim gibi sözel olarak geçeceğim. Taşınmazın bedeline girmek için taşınmaz bedel butonuna tıklanır. Burası da şuradadır. Şöyle hocam yakınlaştırırsa. Şöyle altını çizdim. Taşınmaz bedel. Bu bizim başta da bahsettiğim gibi alıcının bize, satıcının bize söylediği rakamları resmi bir şekilde buraya girmek zorundayız ki bu fiyata alınmış diye gözüksün resmi sistemde. Taşınmaz bedel butonuna basılır ve açılan işlem konu seçilen taşınmazın toplam satış bedeli butonuna basılarak açılan ekranda taşınmazın gerçek değeri ve emlak beyan değeri girilerek tik butonuna basılır. Daha sonrasında kaydet uygula butonuna basılarak kayıt altına alınır. Burada görmüş olduğunuz kapıyla çıkış butonuna basılarak ekrandan çıkılır. Not: İşlem zemin hisse ekranındaki taşınmazın emlak beyan bilgileri girilir ise arşiv aşamasında emlak beyan taraması gereken evrak olarak oluşturulmaktadır. Girilmez ise oluşturulmamaktadır. İşlem monitörü ekranında kaydet uygula butonuna basılarak aşamanın tamamlanması ve sonraki aşamaya geçilmesi sağlanır. Seçili taşınmazın toplam satış bedeline 120 bin lira olarak girmiş. Daha sonrasında seçili taşınmazın toplam emlak beyan değerini 100 bin olarak girmiş. Emlak beyan tarihi bize verilen, yani işlem monitöre düştüğü günün biz daha çok bir gün öncesini alıyoruz. Yani bir günün işlemi yaptığınız günü de alabilirsin ama biz daha çok bir gün öncesini alıyoruz. Çünkü bizim sisteme bir gün sonrasında düşüyor.
Emlak beyan sayı, eğer bize verilen vekaletnamede belirli bir sayı varsa şuralarında şöyle çapraz bir sayı olur. Atıyorum buraya kaç vermiş? 15 vermiş. Biz onu 0, 0, 15 olarak gireriz. Normalde vekaletin üzerinde vardır. Yoksa da emlak beyan değerinde zaten çıkıyor burası. Daha sonrasında şuradaki tike tıklıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz burada. Kendisi otomatik olarak şu aşağıya bunu kendisi otomatik olarak atıyor. Daha sonrasında da 8. işlem. İşlem yani burası da dediğim gibi sözel bir şey. Sadece anlatıp geçeceğim. İşlem monitörü ekranına basılarak kaydet butonuyla devam edilir. Eksik vergi yoktur diyor. Zaten bir işlem varsa bize geçirmez. Tekrardan 8. aşamanın bir tipi daha var. Burada dediğim gibi satış işlemleriyle bağlantılı olarak başkaca bir işlem yapılmayacaksa aşamalara devam edilir. Satış işlemiyle bağlı olarak yapılabilecek işlemler için işlem monitörü aşamaları aşağıdakilerden aşağı açıklamalarda belirtilmiştir. Kusura bakmayın. Burasını da dediğim gibi sadece şu kapıya tıklayarak çıkıyoruz. Burada da pek bir işimiz yok. Şimdi gelelim 9. işleme. Bu işlemde bizim makbuz yazdırmamız gerekiyor. Makbuzu şundan yazdırıyoruz. Bizim belirli bir yani yönetmeliğimiz var. Bu yönetmelikte yaptığımız işlerin bayağı bir miktarlı olduğu için, TL üzerinden bayağı bir miktarlı olduğu için bunların resmi senede dökülmesi lazım. Bunun için de makbuz yazdırmamız gerekiyor. Hocam şu şekilde yaklaştırırsa 3 tane makbuz tipimiz var. Biz <clears throat> direkt 9. işlem olarak direkt ekranımıza bu bölüm gelecek. Burada makbuzlara yazıyor. Bakın az önceki bu <clears throat> toplam KDV'si. Burada kestiği harç bedeli. Burada da kestiği harç bedeli var. Daha sonrasında işleme direkt geçiyoruz. Şimdi 10. işlem. Burada yaptığımız işleme sadece saat veriyoruz. Yani size SMS olarak gelen nokta size burada belirttiğimiz gibi saat veriyoruz. Burada saat 3'e verilmiş. Bunu tekniker verirler. Hangi saat boşluktaysa. 10. aşama sigorta kontrolü. Burada da dediğimiz gibi hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece kapıya basıp çıkıyoruz. Burada dediğim gibi bir şey yapmıyoruz. Burada da pek bir şey yapmayacağız. Yine kapıya basıp çıkacağız. Şimdi 11. aşama resmi senet. Burada yapmış olduğumuz işlemleri A4 kağıdına basarak resmi senet çıkartıyor. Bu resmi senedi çıkarmamızın amacı bize yeni verilen yönetmelikte budur. Bir de akit masasında sizlere anlatılacak olan bütün her şey orada vardır. Mesela hangi ada, hangi parsel, hangi köy, kaç liraya satılmış, akit masasında sözlü olarak vatandaşla birlikte bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Resmi senetin hemen arkasında bir örneği var. Hiç isim falan yazmadık dediğimiz gibi resmi olduğu için. Resmi senet bu şekildedir. Yine A4 kağıdından çıkardığımız için ufak çıktı. Burada taraflar isimleri yazılır. İki taraf, alıcı satıcı veya satıcı alıcı. Daha sonrasında bu işi yapan bilgisayar işletmeni, atıyorum burada isim yazmış. Ben kendimden örnek vereceğim. Bilgisayar işletmeni Ali Kertmen. Tescil yapan, yani bu işlem bittikten sonra bu işlemi tapu kütüğüne geçiren kişi kimse onun adı yazılır.
Yine Ali Kertmen olarak yazdım. Tapu burada son imzayı atacak, yani müdür veya müdür vekili ismi yazılır. Daha sonrasında burada tapu senedi ipotek belgesini aldım olarak yazılır. Daha sonra resmi senedi döker ve daha sonrasında işlem müdür veya müdür vekiline gider. Müdür vekili işlemi onayladıktan sonra sizlere bir SMS gelir. Bu SMS üzerinden de akit masasına gelerek işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Başta da bahsettiğim gibi eğer işleminiz bir arsa satışıysa görmüş olduğunuz mavi tapu üzerinden yapılır. Eğer işleminiz bağımsız bölüm satışıysa, atıyorum ev, bina satışıysa şu görmüş olduğunuz kahverengi veya kırmızı olan tapudan gösterilir. Dediğim gibi arsa satışıysa tekrardan gösteriyorum. Budur. Yani karışıklık olmasın diye söylüyorum. Mavi tapu arsa tapusudur. Burada yakından hoca gösteriyor zaten. Bağımsız bölüm satışıysa, kat mülkiyeti satışıysa, bu eğer ev, bina satışıysa görmüş olduğunuz, bunu genellikle TOKİ satışlarında falan çok kullanılır veya ev satışlarında. Bu kadardı arkadaşlar. Sürçülisan yaptıysak affola. Kendimce bir şeyler anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Ben elimden geleni yapmaya çalıştım. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.